22. gün 22. harften hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün artık ünsüz harflere geçiyoruz. Şükürler olsun dediğinizi duyar gibiyim. Artık yavaş yavaş her bir ünlü harfi gördüğünüzde etkinlikte gösterdiğim kelimeleri yavaş yavaş okumaya başladığınızı göreceksiniz. Şimdi ünsüz harflerin ilk harfiyle başlayalım. Bu harfte yine ünlü harflerdeki bu i harfi, ı harfi var ya, hep onları böyle türeterek yeni harfler öğrenmiştik. İşte buradaki temel harfimiz de M harfi arkadaşlar. Korece'de içi boş kareye biz M harfi diyeceğiz. Yazı tiplerine göre bu kare olur, dikdörtgen olur. O şekillerde görebilirsiniz bu harfi. Biz şu anlık içi boş kare diyelim. Kare de olsa dikdörtgen de olsa buna benzer başka bir harf yok. Bu harfi gördüğünüzde M harfi diyeceksiniz ve böylece ilk ünsüz harfimizi öğrenmiş olduk. Bu harfi iyi benimseyin çünkü bundan sonraki harfler bu harf üzerinden ilerleyecek en azından bir süreliğine. Şimdi gelin etkinliklere bakalım. Etkinliklerden harfimizi daha da pekiştirelim. Birinci kelime meyve. Takdir edersiniz ki artık bundan sonra ünlü harfleri Latin alfabesiyle değil Kore alfabesiyle yazacağız. Sadece bilmediğimiz ünsüz harfleri Latin alfabesiyle yazacağız. Hem böylece önceki bilgilerinizi, ünlü harfleri de sürekli tekrar etmiş olursunuz. Dediğim gibi bu kelime meyve. İkinci kelime emek. Üçüncü kelime mama. Dördüncü kelime mevsim. Beşinci kelime memleket. Korece kelimelere geçelim. Birinci kelime, bu kelimenin okunuşu maım arkadaşlar. Hem ilk hecede hem de son hecede M harflerini görüyorsunuz. Bakın içi boş kare değil de dikdörtgen gibi görünmüş mesela bu yazı tipinde. Dikdörtgen gibi olur, kare gibi olur. İçi boş bu şekli gördüğünüzde bu M harfidir diyeceksiniz. İkinci kelime Bu kelimenin okunuşu mi an arkadaşlar. Ve yine M harfi ilk hecede gördüğünüz gibi. Üçüncü kelime. Bu kelimenin okunuşu amado. İkinci hecede M harfi. Dördüncü kelime. Bu kelimenin okunuşu omma. Yine iki hecede de M harfini görüyorsunuz. Beşinci kelime. Bu kelimenin okunuşu morugesso. İlk hecede yine M harfi. Ve böylece 22. günün sonunda ilk ünsüz harfimizi öğrenmiş oluyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi M harfini iyi benimseyin. Bu harf üzerinden ilerleteceğiz diğer ünsüz harfleri. O zaman şimdilik size keyifli çalışmalar diliyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.